Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bizi sorarsanız işler güçler. Hiç sormayın hatta. İşler güçler diyorum ama şu balkonun haline bakın. Şöyle bir bakın. Nuriye dedim ki şeyleri kaldır. Koltukları altını bir temizleyeyim. Örümcek ağları. Bakın bakın. Niye kaldırdık diye sorun. Başımıza ne geldi tahmin edin. Her şey bizi buluyor zaten.
Öyle düşünme, öyle düşünme. Böyle bir yerde oturuyorsan,
Nerede tuhaf olaylar varsa biz yaşıyoruz.
böyle bir yerde oturuyorsan normal.
İçeri fare girdi arkadaşlar. Fare. Balkona fare girdi ve fare.
Ya fare girdi. Şimdi başka bir ihtimal ben de konduramıyorum. Çünkü bizim kedi oraya öyle imkan yok bırakmaz.
Fare çişi. Balkonda baktık. Girebileceği bir yer. Sadece bakın şu an Nuri'nin tıkadığı neydi bu? Projeksiyon muydu?
Evet.
Onun gelen kablolarından tavanda fare var biliyoruz. Sesini duyduk kaç gün öncesinde. Tek buradan girebileceğini düşünüyoruz. Büyüklüğü rahat sığar bir fare. Çişine bakılırsa da çok büyük değil fare. Buradan girdiğini düşünerek şu an deliği tıkıyoruz.
Anne böyle dursun mu daha iteleyim mi?
Ya iyice sıkı yap gitsin gidebiliyorsa.
Bayağı iteledim yani. Bakayım.
Yani görüntüsünden geçtim, fare giremesin içeri.
Giremez. Yukarıyı çatlatacağım yoksa şurayı.
Ha tamam, o zaman çatlatma.
Bayağı sıktı yani. İstiyorsan bir makasla şurada keseyim ben.
Yok dursun, sıkıntı yok. Yeter. Şu ipini, sallanan ipini kopar. Orayı alçıyla kapatacağız arkadaşlar. Şimdilik kapatmadık. Niye derseniz emin değiliz oradan girip girmediğini ama tek delik orayı bulduk girebileceği.
Ya ben hala diyorum, hala diyorum bak. Şu camlardan girmek ihtimali çok yüksek. Çünkü sen diyorsun ki o fındık faresinin çişi buralarda, benim okuduğum zamandan itibaren her yer ama her yer fındık faresi.
İyi de yavrum 4 senedir açık o pencere, yani girseydi şimdiye kadar girerdi. Bence tavandan girdi diye düşünüyorum.
Anne unutma zaten zamanında orada da bir fare vardı. Hani %100 şeyden girdiğine emin değiliz giderden.
Yani açıkçası arkadaşlar şu an buralarda çok fazla fare var. Bu sene büyük ihtimalle yağmurlardan. Aslında bizim kanalizasyonlarımızda da bir sıkıntı var sanırım. Fareler çok üredi, yağmur yüzünden olmalı.
Buradan çıkmaz.
İlaçlanması falan gerekiyor. Tavanda en son ikisi kavga ediyorlardı. Gofretli ikimiz bakıp kaldık seslerine. Onlardan biri indi kesin buraya. Oradan giriyor diye, bakın arkadaşlar buradan giriyor diye şey yaptım. Üzerine ağır saksı koyuyorum ki açamasın diye. O boşta. Kaldır onu. Kaldır. Kaldır bak. Ha, sağ olsun burayı yapan arkadaş böyle rahat koymuş. Bu şeylerden fareler tırmanıyor ve içeri çok kolay bir şekilde giriyor. O yüzden ben üzerine ağır saksı koydum ki giremesin diye.
Ne yapıyorsun? Tornavidayı düşürürsen almaz, sıkıntı, alamayız.
Yok, ses var mı var şu an bak. İşte ses.
Yok, geçen akşam şıkır şıkır onu hareket ettirdi. Gofretli ikimiz sadece bakıp kaldık yani. O yüzden üzerine ağır saksı koyuyorum açamasın diye. Hı, bu şekilde.
Buraya yapan bir deve bu oyunu koyamamış mı?
Koymamış. Yani kısacası arkadaşlar fare içeride mi dışarıda çıktı mı hiçbir bilgimiz yok. Ama içeride bir daha öncesinde fare varmış. Çünkü koltuğun altında çişini bulduk. Daha önceden hiç böyle bir durum yoktu.
Abo. Burayı ben mi kırdım?
Nereyi?
Hayır yok. Oltu çeyince ben kırdım zannettim de.
Ha. Yok, orada şey takılıydı, kablo.
Tamam tamam.
Şimdi balkonu temizleyeceğim.
Şimdi anne düşünüyorum, tamam mı?
Hı.
Bak camlar dışında, şura dışında yani hiçbir yer yok.
Girebileceği hiçbir yer yok.
Şura gider, tamam mı? Ama bura oynamamış bile.
Ora şey baca.
Bunlar hoparlör. Tam gider işte baca.
Yani bir içeride hemen bir şeyi var. Boru var arkadaşlar. Boru ta yukarıya çıkıyor yani. O yüzden giremez. Hani normal bir baca gibi içi tuğla değil de soba borusu var orada yani. Ondan gireceğini düşünmüyorum.
Ya hayır, girdiğini varsayıyorum, tamam mı? Hani ha aynen, herhangi bir açıklık olurdu.
Açık olurdu.
Ha. Ağzımı tüy açmış. Hava açıklığı bile yok. Vallahi anne en son şeyi düşünüyorum.
Hı.
Evden çıkardığımız fare buradan yürüyerek çıkıp gitmişti. Hatırlıyorsan.
Hı hı.
Yani buradan yürüyerek de girmesi basit. Bence. Yani bence.
Benim tek duam şu an, tek duam içeri girmemiş olması.
İnşallah.
Çünkü arkadaşlar bizim akşama kadar şu kapı açık yani. Şu balkon kapımız açık çünkü burada gofret geçsin diye örtmüyoruz yaz günü. İçeri girdiyse birkaç gün sonra da zaten bu videodan birkaç gün sonra da içeri fare girdi diye videoyu çekerim.
Bir de o fare gece buraya girdi.
Hı.
Buralarda senin patatesli soğanın var. Bunlara bak.
Yemiş mi? Herhangi bir şey var mı?
Eğer ki
Aa, bayat ekmek var burada.
dişlenmiş bir şey varsa anlayamayız da.
Anlayamayız ki.
Aynen. Ben içeri püskürt koydum. Şuraya her zaman oraya girdiği yere. Püskürt de kıtlama varsa bil ki içeride vardır bir tane.
Beni huylandıran ne biliyor musun? İçeride. Dün akşam ya da ondan önceki akşam gofret bulaşık makinesinin önünde oturuyordu yine.
La o psikopat benim başımda bile beni bekliyor. Ben miyim fare?
<laughs> Hayır o.
Oturuyor böyle, tamam mı? Ayak dibime böyle bakıyor bana. Ne oldu diyor. Şöyle bakıyor. Bana bakmaya devam ediyor. Sonra geliyor iki öpüyor yani kokluyor gidiyor. Psikopat, ona bakma.
Daha önce de o bulmuştu ama fareyi. Of ya of, en nefret ettiğim şey içeri bir fare girmesi. Girip çıksa neyse der, temizlersin biter de ya içerideyse?
Ya kurbağa girse vıcık vıcık ve ve.
Ay, kurbağa üreyemez içeride. Tamam korkarım ama fare üreyebilir.
Evet ya fare bir de şey. Nerede çıkacağı belli olmuyor hayvan. Deliyor geçiyor duvarları.
Bu evde, koca evde fare bulmak ne kadar zor. Düşünün arkadaşlar. Öncesinde sadece mutfakta olduğu için bir şekilde çıkardık. Ya şimdi evdeyse ya içeri girdiyse.
Arkadaşlar bir de fareler Tom ve Jerry izliyor artık. Hayvanlar hiçbir kapana mapana da oturmuyor. Hani kapana geç. Hiçbir yapıştırıcı sürüyor ölmeden ayaklara yapışsın diye ona bile yap.
Tom ve Jerry'yi nereden izliyor fareler?
Bakıyor üstüne zıplıyor. İzliyor yani.
<laughs> Nuri hiç güleceğim yoktu şu stresimin arasında.
Öyle bir şey.
Arkadaşlar şimdi balkonumu temizleyeceğim. Dip köşe çamaşır suyuyla sileceğim. İnşallah, inşallah çıkıp gitmiştir. Yani dediğim gibi çıkıp gitmediyse, şayet içerideyse, hatta şey yaptık. Koltukların altında delik melik vardı, içine falan mı yerleşti diye tüm hepsine baktık. Şimdi temizleyeceğiz, yerleştireceğiz.
Şu an burada fare olmadığına eminiz.
Şu an yok. Burayı iyice aradık ama içeride mi dışarıda mı? Sorun orada.
Evet. İçeride ise biraz uğraşacağız her sökmeye. Dışarıdaysa yapacak bir şey yok. O yaşamına devam etsin. Beni alakadar etmez.
Bu delikten girdiyse çıkamaz aynı delikten. Hani aşağıya düşer ama geri çıkamaz.
Yok. Yok. Oraya çıkamaz.
Allah'ım sen büyüksün, inşallah dışarıdadır. Birkaç gün böyle her yere bakacağım arkadaşlar. Evi takip edeceğim, gofreti takip edeceğim. Çünkü evde yabancı bir şey olduğu zaman gofret belli diyor bir şekilde.
Oradan girdiyse gene sıkıntı yok. Bir şekilde mutfakta hallederiz.
Akıllı mutfağın kapı açık. Mutfaktan eve her yere gidebilir.
Tamam da buradan girdiyse direkt içeri yuva yapar.
İnşallah girmemiştir. İnşallah sadece balkondan çıkıp gitmiştir. Neyse arkadaşlar, temizleyip ondan sonra tekrar döneceğim size.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar şimdi temizliği bitirdim. Balkonun çamaşır suyuyla her yeri, her şeyin altını, saksıları, sehpaları, her yeri çektim. Sildim, her yeri de açtım havalansın kurusun diye. Burayı bu şekilde temizledim. En son işte Nuri burayı tıkıyordu biliyorsunuz. Orayı tıkadı güzelce. Başka girebileceği hiçbir yer yok. Yani bir de şey göstereyim size. Arkadaşlar şurada da iki tane delik varmış. Onları da bezle tıkadım iyice bıçağın ucuyla. Şöyle bir şey. Dedim ki eğer oradan giriyorsalar sonuçta fare tekrardan girmek için o bezleri açacaktır. Ve girdiği yeri öğreneyim diye bezle tıkadım. Sonra tekrar gelirse ona göre buralar alçıyla kapatacağım. Bizim biliyorsunuz tavanlar asma tavan dediklerimizden. Yaptırmayın ya bunları. Yaptıran arkadaşlar. Çok gereksiz bir şey. Bunları yaptırmayın. Şöyle göstereyim size. Bunları yaptırmayın. Dümdüz tavanınız olsun, tertemiz. İçine toz doluyor, böcek giriyor. Çok gereksiz bir şey şu tavanlar. Yani her türlü sıkıntı bunlarda. Burası da aynı şekilde. Burası balkon. Hadi mecburi bir şekilde de. Yani araya şimdi alçı, fare girdi, bir çözüm bulamıyorum, tamam mı? İlaç koysam fare orada ölecek, kokacak. Yani tuzak kursan açıp kurabileceğim bir yer yok. Çok sıkıntı. Bu tavanları kesinlikle yaptırmayın. Yani yaptırmak isteyenler.
Evet, bu şekilde temizledim her yeri. Bakalım nereden çıkıyor öğreneceğiz. Tavanda fare olduğunu biliyorum. Kesinlikle biliyorum çünkü sesleri geliyor. Ama girebileceğim, yakalayabileceğim bir yer yok dediğim gibi. Ya da zehir koyabileceğim. Zehiri koysam orada ölecek, kokacak diye koyamıyorum. Kısacası yani sıkıntı. Şu an nereden girdiğini bulmaya çalışacağım yani. O girdiği yeri de bulursam oraları mecburen alçıyla kapatacağım. Şu an tertemiz oldu. Mis gibi çamaşır suyuyla sildim her yeri. Evet. Bir de benim şöyle beyaz çorap giyiyorum. Gezdiğim zaman ayaklarımın altının kirlenmesini sevmiyorum evimde. O yüzden yerleri ona göre siliyorum. Şimdi diğer bütün evin her yerini gezeceğim. Fareden bir ipucu var mı? Herhangi bir yerde bir çiş var mı? Yani çünkü dediğim gibi kapı açıktı. Belki de içeride şu an. Belki de dışarıda, bilmiyorum. Açıkçası ben bizi, yani beni demeyeyim, Süheyla'yı, Nurettin'i, üçümüzü de bir hafta boyunca stresli bir dönem bekliyor. Fare içeride mi değil mi? Gofret'i takip edeceğiz. Çünkü Gofret evde farklı bir şey olduğu zaman o sese gidiyor, bekliyor. Anca hani yakalayamaz fareyi ama en azından yerini belli eder. Evde fare olup olmadığını bu şekilde anlayacağım. Ya da bir yerde çişini falan bulur muyum bilmiyorum. Tek duam İnşallah dışarıdadır. Şu pencere genelde açık duruyor. İnşallah oradan çıkmıştır arkadaşlar. Ha bu arada bu pencereden de girmiş olabilir yani. Ama hiçbir yeri de açmadan olmuyor ki. Bu pencereden de girmiş olabilir. Sonuçta bahçede var. Şu giderleri görüyor musunuz? Hani çatının lağıma giden şeyler bunlar. Giderler. Çatıdaki yağmur sularını lağıma götürüyor. Bunların içinde geziyorlar fareler. Bu sene böyle bir şey çıktı açıkçası. Daha önceleri bu kadar bir sıkıntı yoktu. Sanırım o da yağmurla ilgili. Yani her yerden girmiş olabilir. Biz şu an için evde, yani sonuçta pencereleri kapatıyorum. Evde dediğim gibi gireceği yerleri 3 yer buldum balkonda. Onları da bezle tıkadım ki o bezleri bir şey açarsa bilin ki yani tavandan geliyor. Ona göre çözümümü, önlemimi alacağım arkadaşlar. Evet, kısacası böyle. Süheyla'nın henüz <laughs> haberi yok. Olduğu zaman evde bir şey çıkacak. Süheyla bir çığlık çığlığa evin her yerini gofretli ikisi arayacaklar. O anları da sizinle paylaşırım. Çünkü onların fare araması çok eğlenceli oluyor. Ya işte ağlanacak halime gülüyorum şu an. Neyse, sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.